Oh oğlum. Ne oldu lan bana? Oğlum en son kapibaralar gelmişti. Bir şeyler olmuştu. Ama yerde not var. Ne yazıyor? Bu kıyafetleri giyip yerin altındaki mızrağı bulursan seni buradan çıkartırız. Tamam. Tamam bari giyeyim. Umarım bulabilirim. Lan bu ne? Oğlum buldum. Buldum. Yes. O ne oluyor? Hmm. Lan oğlum neredeyim ben ya? Sürekli bir yerlere ışınlanıyor. O ne? <coughs> Ro ro robot? Lan. Oğlum robot? O, ne yaptı lan sana? Hayır. Neyse ben şu çipini bir alayım. İyi oldu. Tam çipi cebimde kalsın. Oğlum bunu bunu ona kapibaralar yaptı lan. Kesin. Oğlum kapibaralardan intikamını aldı. Aa, aa. Oh ne oluyor? Oğlum bana bunları kim yapıyor ya? Ya yeter. Of. Of. Kötü ağır hasarlandım. Of. Oğlum adamlar bana işkence çektiriyor. O ne lan? Oha bir şey var. Aa bal. Yes, iyileştirir. İyiyim. Şöyle yiyeyim balı. Lan bu ne?